Gaziantep'te meydana gelen trafik kazasında ilk belirlemelere göre on beş kişi hayatını kaybetti, yirmi iki kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunun Nizip bölümünde kaza yapan bir araca müdahale eden ekiplere ve İhlas Haber Ajansı'nın canlı yayın aracına kaza yerinden yaklaşık iki yüz metre geride devrilen ve kayan yolcu otobüsü çarptı. Kaza bölgesine çok sayıda polis ve sağlık ekibi yönlendirildi. Kazada ilk belirlemelere göre aralarında üç itfaiye, iki sağlık personeli ile gazeteciler Muhammed Abdülkadir Esen ile Umut Yakup Tanrıöver'in de bulunduğu on beş kişi hayatını kaybetti, yirmi iki kişi yaralandı. Gaziantep Valisi Davut Gül kaza yerine gelerek gazetecilere saat on kırk beş sıralarında bir binek aracın kaza yaptığını, ekiplerin müdahale ettiği kazadan iki yüz metre geride otobüsün devrildiğini, bu aracın kayarak kurtarma ekiplere çarptığını söyledi. Kaza nedeniyle T A K otoyolunun Nizip istikametine doğru olan bölümü ulaşıma kapatıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Gaziantep'te meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybedenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diledi. Soylu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Gaziantep Nizip otoyolunda kazaya müdahale eden yüz on iki acil sağlık, itfaiye ve polis ekiplerine çarpan otobüsün yan yatması sonucu ilk belirlemelere göre iki sağlık görevlisi, iki İHA muhabiri, üç itfaiyeci ve sekiz yolcu olmak üzere toplam on beş vatandaşın hayatını kaybettiği belirlendi.